Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Boğa burcuna özel haftalık bakımımızla devam ediyoruz. yirmi beş ve otuz bir Mart'ı niyet aldım. Haftanızda neler var diyelim. Tabii ki odaklandınız, niyetlendiniz. Ben de şöyle güzel bir enerjiyle kapattım. Hadi bakalım. Kaldırıyorum. Şöyle bir bakalım bakalım neleriniz var. Evet. Şimdi öncelikle bir kişinin size çok güzel şekilde yaklaşımını göreceksiniz diye düşündüm. Elinde kalp tutan bu insan sanki yani bir şekilde sizin bir durumunuzu iyileştirmeye çalışacak diye düşündüm. Yani sanki bir sıkıntıdasın, zordasın da kalbinden de o ara sanki bir şey geçiyormuş. Tam gönlüne göre olan bir şeyi senin önüne getirip tak diye sunacak. Yani senin buna ihtiyacın olduğunu bilip bilmeden, yani bilip bilmeden derken bilmeden diyelim. Bilmeden sana bunu böyle sanki sezinlemiş gibi sunacak. Ya da tam canı sıkılıyordur, bir şey oluyordur, tam o anda aranacaksın. Böyle de olabilir. Belki kendini e, böyle çok savrulmuş, çok e, duygusal karmaşıklıkla e, uğraşırken, böyle bir e, durumla uğraşırken birdenbire bu insan sizi arayacak, rahatlatacak da olabilir. Ya da bir desteğini göreceksiniz. İkinci bir yorum olarak bu sizin kalbiniz olabilir. Ve birine açılmak istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Bu eski eşin olur, partnerin olur, eski bir ilişkiyle alakalı olur. Bakın burada bir karar vermişsin. Özellikle duygusal kararlar verilip daha sonra arkasında durma haliniz var. O duygusal durumlarla birlikte şurada artık yakınlaşma süreciniz var bir kişiye. Şimdi şurada da bir insan var. O da küçücük ufaktan bir kalbini sizin kalbinize doğru yaklaştırmış. <clears throat> Demek ki çekim var. Demek ki biriyle aranızda kuvvetli bir bağ oluşacak. Yani bir miktar onun size yaklaştığını hissettiniz. Siz daha çok gidecek gibisiniz. Yani bu duygusal da olur. Bu mantıklı hareketlenmeler de olabilir. Ben şimdi kalp çıktığı için bunu söylüyorum. Evet, burada yani niyetleri aynı olan iki kişi. Ama hani böyle birazcık karşı taraftan bir şey gördüğünüz zaman siz böyle olaya daha bir hakim olacaksınız. Daha bir isteyerek davranacaksınız diye düşündüm. Tabii iki kalp olduğu için ben duygusal bir şey olarak yorumladım ama tabii ki burada iş konusundadır. İki kişi hani birbiriyle belki iş yapmak istiyor. Başka bir konuda böyle bir, hem fikirler ama belki işte niyetlerinin farkında değiller. Birden bu niyetlerinin farkına varmalarıyla birlikte böyle bir güç birleşimi yapacaklar. Bir çekim de var aynı zamanda. Duygusal bir çekim de var biriyle aranızda. Niyetler çok güzel olarak çıktı.
Şimdi şöyle aşağı tarafa bakıyorum. E harfli olan bir insan, E, A, R, S harfli olan bir insan bir sıkıntısı var. Yani kapalı bir yerde çıktı. Yani bu işte özgür olamamak olur, rahat olamamak olur. Yani buraya aslında hani böyle bir demir parmaklıklar arkasında çıkan bir insan da var. Aslında o şekilde birazcık şey yapmak istemiyorum ama bilmiyorum, belki mahkum olan bir insan var olabilir. Yani onu bekliyorsunuz belki. E, ya da işte burada tam anlamıyla rahat hissedememek, e, dışarı çıkamamak, belki sosyalleşememek olabilir. Ama e, sıkıntıda olan bu insanın üst tarafı o kadar aydınlık çıktı ki. Sanki bir fener gibi, böyle her taraf ışı, ışıtılıyor gibi. Bu insan diyelim içsel bir ferahlama yaşayacak da olabilir, özgürleşecek de olabilir. Düşünsel anlamda hani böyle bir şeyler düşünüyorsun, planlıyorsun ama harekete geçemiyorsan burada o ışıkla birlikte sanki harekete geçeceksin ama iç huzur var tamamıyla, görebiliyor musunuz? Evet, şöyle bakıyoruz. Şimdi bir durum şöyle yan yatmış gibi, hatta bu bir farenin üzerinde siz olarak çıktınız. Bazı durumlarla alakalı hani kayıplar yaşıyor olabilirsiniz. Artık hani doğru düşünemiyor olabilirsiniz, odaklanamıyor olabilirsiniz. Yoğunlaşmanıza rağmen sonuç alamadığınız bir şey var olabilir. İşte ruh dünyasında veya fiziksel dünya arasında o uyumu sağlayamama söz konusu olabilir. Fare birazcık kayıplardan bahseder. Tabii yine hırsızlık olaylarından bahseder. Bu gibi durumlara tabii ki dikkat edin. Ama işte o kayıp neyse halen onun üzerinde duruyor olman, bir de yanlış bir tavrının veya düşüncenin üzerinde duruyor olabilirsin. Bu konuda ısrar ve inatçı olabilirsin. Bu noktada dikkat edin. Şu tutumu, tavrı bırakın. Ya da bu bir kayıpsa artık bunlar yerine konulacak diye düşündüm. Evet, şurada bir yakınlaşma sürecini göstermek istiyorum. Bir bayan bir erkek olarak çıktı ama görebiliyor musunuz? Kapalı bir yerde konuşmaları var. E harfli olan bir yer olabilir. Bakın ev şeklinde de bir yazı olarak çıktı. Üstü kapalı bir mekanda buluşacak olabilirler. Özel bir durumlar için buluşacak olabilirler. Sanki gizli gizli bir konuşma, görüşme gibi. Yani belki ailelerden izin almadan ya da herhangi bir kimseden izin almadan bu iki kişinin görüşmesi mevcut. Ev yazıyor. Demek ki bu iki insan mesela evlenip ayrılmış olabilir ama e, tekrardan o evi, o yuvayı bir, e, bütünleştirmek için bir araya geliyorlar diye ben düşündüm. Asma kilidi var. Asma kilidi kapalı olarak çıktı. Şimdi kırmak istediğin bazı kalıplar olabilir. Bu kalıpları kıracaksın. Ve istediğin yaşama ben ayak atacaksın diye düşündüm yani. Böyle bir başlangıç yapmak. Adımını, ilk adımı atmak diye düşündüm. İstediğiniz yaşam tarzı için belirleyici olan şeyler var diyelim.
Niyetler tutulsun. Çok güzel bir akış var. Çok güzel bir akış var aslında burada. Bir şeylerden arınma çaban var. Kurtulma çaban, özgürleşme çaban, bilemiyorum artık. Çok takılı kaldığın şeyleri takılı kalmamak için uğraş vermek de var. Yavaş yavaş akıyor ama dolu dolu şekilde akmak da bence parasal e, anlamda hızlanan faaliyetlerden bahsediyor. Görebiliyor musunuz? Çok koyu geldi. Burası maddesel, maddi anlamda kazançlarınız artacak diye düşündüm. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi ağzını tutuyor olarak çıktım tam şu bölümde. Yani sınırlı sabrınız var olabilir. Bu noktada yani söyleyeceğiniz, vereceğiniz tepkilere, sözlere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani, yani bu, bu hafta yani yapacağınız eylemleriniz, e, kelimelerinizden dolayı e, birazcık sıkıntılar yaşanabilir. Onun için birazcık dediğim gibi sabırlı olmanızda, rahat davranmanızda fayda var. Yani birazcık yüksek sesle konuşulacak bir ortam da var olabilir ama bu ortamda yine uyumu ve dengeyi kaybetmemeye çalışın diyelim. Öyle uzak bir yoldan, öyle bir sevdiğiniz bir insanla görüşüyorsunuz ki, bakın arada bir engel çıkmış ama iki insan ellerini birbirine dokundurmuş artık. Yani şu diyardan şu kişiyi bekliyorum, şu memleketten, şu ülkeden şunu bekliyorum ya da işte şu kişi artık uzaklaştı dediğin noktada sanki kader böyle ağlarını örer ya, o şekilde bir tarzla birlikte bu insanla yakınlaşıyorsunuz. Yani el ele tutuşmak var, bir olmak var. Buradaki ellerin birbirine temas etmesi yakınlaşma anlamını taşıyor. Yani tabii ki şöyle bir şey de olabilir. Yani illa evet çok uzakta, hani belki tam anlamıyla fiziksel olarak bütünleşemeyebilirsin. Yüz yüze belki görüşemeyebilirsin. Ama orada bir temas olduğu için ben öyle görüşeceğinizi düşündüm ama belki bir anda aranacaksın bu insan tarafından. Öyle de düşündüm.
Eril dişilden alacağım. Evet, şimdi sevgili dostlarım. Hani şey dedik ya, ruh dünyasının dünyası veya fiziksel dünya arasındaki o uyumu sağlayamıyor olabilirsin. Yani biraz hani dünyaya sığamamak vardır ya. E, sanki böyle bir durum yaşıyor olabilirsin. Kalpler rahat değil. Ve uykusuzluk problemleri yaşıyorsun. Çünkü düşüncelerin e, seni birazcık yoruyor. Etkilendiğin bir şey var. Geçmişte veya çok e, yakın geçmişte yaşadığın bir şeyden dolayı huzursuz olarak çıktınız. Bu tabii çok stresli işlerle uğraşmak. Hafta itibariyle baktığımız için çok stresli şeylerle uğraşmak, bir takım yanlış projelerin sorumluluğunu almak, yürütmeye çalışmak vesaire. Bunlardan kaynaklanıyor olabilir. Kalp huzursuz. Tabii burada aldanma, aldatılma, ihanet gibi durumlarla yakından alakalı kartımız çıktı. Artık uyuyorsa alın, uyumuyorsa tabii ki şöyle evrene bırakın diyelim. Doğru düşünemiyor olabilirsin. Artık bir takım şeylerde kontrolünü kaybetmiş gibisin. Tamamıyla bu uykusuz geceler, bu stresli zamanlar ve kararsızlık döneminiz arka planda kalacak. O kararsızlığını hangi durum dolayısıyla yaşıyorsam bunlar bitecek diye düşündüm. Kalbinizi orada sıkı sıkıya tutmanız, bir şeylere direnç göstermeniz anlamını taşıyor. Ve duygusal yakınlaşmalar başlayacak. E, bu kalp umutsuz değil. Bu kalp artık istediğini bulacak diye düşündüm. Ve hani manevi değerlere karşı Bir bölümünüz için böyle sanki kayıtsız kalmak, umursamamak anlamını taşıyan bir kart geldi. Yani belki bir yere kadar hani böyle getirdin ama oradan sonrasını ilerletemeyin. Çok affedersiniz. İlerletemediniz diyelim. Burada bakın hem usta kartının gelmesiyle birlikte artık manevi değerleri olan e, o bütünleşmelerin tekrardan gelecek. Sen tekrardan manevi bir yolculuğa başlayacaksın diye düşündüm. Yani bunun verdiği bir huzur gelecek. Böyle dualarla güçleneceğin bir e, haftadasın. Güven duymak istiyorsun. Güvenini boşa çıkaran insanlar var. Bu noktada yani sonsuz kere güvenebileceğin durumlar geliyor ve kişilerle tanışacak da olabilirsin. Birazcık esnek olmalısın, rahat davranmalısın. Kendini çok sıkıyor, kasıyor olabilirsin. Esnek davranarak artık işlerini yürütmelisin. Yattığınız yerden güzel dualarınız var. Güzel şekilde dualar ediyorsunuz. O duaların geri dönüşü çok güzel olacak. Tekrardan maneviyata yönlenmenizi söyledik. Ve sevgili dostlarım, güçlü bir insan olarak çıktınız. İradeli bir insan olarak çıktınız. Ee, ama hal böyle değilse siz artık bu şekilde bir yol izleyeceksiniz. Daha iradeli, kararlarının üzerinde durabilen ve artık e, güç anlamında kazanmayı istediğin her neyse. İmparator kartı burada lider olmaktır. Otoriter olmaktır. Saygınlık kazanmaktır. Bu durumlarla alakalı süreçlerin gelişiyor. Ben suçsuzum, sana ihanet etmedim, beni affet. Kafanızda böyle bir şey var olabilir. Bakın çünkü burada da aldanma, aldatılma dedik ya. Yani bu kişi beni aldattı. Bu kişi bana bir takım yanlışlarda bulundu. Sanki birazcık e, bu insan günah keçisi olarak ilan edilmiş gibi. Böyle hissediyor olabilirsin. Ama yanlış olabilir diyor kartlar. Bu kişi size suçsuzluğunu kanıtlamak için geri dönecek. Ya da bir takım şeyleri artık hani yanlış anlaşılmaları diyeyim, ortadan kaldırmak için dönecek. Zaten ayrı olarak çıktınız. Karşı taraf da huzursuz, siz de huzursuzsunuz. Böyle bir durumunuz var. Mesajlaşmalarınız var bu insanla. Paylaşımlarınız zaten çok güzelmiş öncesinde de bir durum dolayısıyla bozulmuş gibi. O bozulan ara tekrardan tatlıya bağlanıyor diyebilirim. Sizler için yorumumu yaptım. Tabii ki neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Her şey de gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.